Gerek takım yıldızlardan, gerek yıldızlardan insana nasıl etkiler gelebilir diye baktığımız zaman yazar bunları listelemiş çok güzel bir şekilde. Bir çekim kuvveti üzerinden, kütle çekim dediğimiz, yani bugün yer çekimi olarak dünyada çok net bir şekilde deneyimlediğimiz olay. Büyük kütlelerden uzaklaştıkça uzaklığın karesiyle orantılı olarak etkisi azalıyor. Dolayısıyla bir Venüs'ün benim kullandığım bardağın içindeki suyun üzerinde gelgit etkisini hesap edebilmek çok mikro düzeylerde olacak işlerdir. Yani bunlar benim günlük hayatımda neyin nasıl geçeceğiyle ilgili ya da benim kişiliğim üzerinde bir etkisi olması mümkün değil. İkincisi demiş ki elektromanyetik alanların simpatetik uyarımları yoluyla, yani bir yıldız ya da gezegenin doğal bir manyetik alanı vardır. Çünkü demir çekirdekleri olduğu için doğal bir manyetik alanı vardır. Işık ile aynı hızda hareket eder. Saniyede 270 bin kilometrenin üzerinde hareket eder burada. İkizler takım yıldızındaki en yakın güneş sistemimize, dünyaya en yakın yıldızın ışığının, sadece ışığının dünyaya varması için 35 yıl yolculuk etmesi gerekiyor. Bir diğeri parçacık yayılma yoluyla yıldızlar sıcaklık veriyor, yanıyorlar yani bizim tabirimizle. Bunların yıldız tozu denilen belli ateşlemeler yapması anlamına geliyor bu. İki türü var. Biri kozmik ışınlar, diğeri iyonlaşmış parçacıklar. Sürekli bu yıldızlar bunları püskürtüyorlar. Kozmik ışınlar yer çekiminden çok daha yavaş hareket ediyorlar. İyonlaşmış parçacıklarsa uyduların elektronik parçalarını bozuyorlar. Aurora dediğimiz kuzey gökyüzündeki ışıklara neden oluyorlar. Ama insanın üzerinde doğrudan çok yoğun bir etkisi yok. O noktaya kadar araştırmalarda genelde işte demir çekirdekli olan gezegenlerin ya da yıldızların belirli manyetik alanlarının bu şekilde insanın sinir sistemi üzerine etkisi olduğu varsayımı üzerinden gidiliyordu. Ancak yine burada tek tek ele aldığı gibi tek tek gezegenlerden ve yıldızlardan ulaşan etkilerin hiçbirinin doğrudan insan hayatını yoğun bir şekilde etkileyecek kadar güçlü olmadığı da biliniyor. Yazarın önemli tespiti şurada. Bunu yine ayrıntılı olarak anlatmış. Ancak ben genel hatlarıyla söyleyeceğim. Dünyanın bir iyonosferi var. Yani iyonlaşmış bir katman, iyon katmanı. Yani dünyanın en üst atmosferindeki en üst katmanı olarak geçen katman. Burada atmosfer en seyrek haliyle olduğu için maddenin katı özellikleri azalmış, adeta elektronlar serbest bir şekilde dolaşmaya başlamıştır. Dünya üzerindeki radyo dalgalarını yansıtan bir ayna görevi görür iyonosfer. İyonosferin hareketi dünya üzerindeki Radyo dalgalarının karakterini etkileyebiliyor. Şimdi o yüzden yazar demiş ki aslında doğrudan demir çekirdeği olan herhangi bir gezegen etkisi değil de kütlesi büyük olan gezegenler gerek tepe noktasında gerek doğum noktasında, yani ufuk noktasında olduğu zamanlarda bu iyonosferin üzerindeki etkileri vardı. Doğrudan insana yaptığı bir etkiden bahsedilmiyor o anda gezegenlerin. Ancak büyük kütleli olan gezegenlerin birbirleriyle ve dünya ile yaptığı açıya bağlı olarak iyonosferi etkilediği, iyonosferin dünyadaki radyo dalgalarını, yani genel dünyanın bu anlamda radyo frekanslarını karakteristiğini etkilediğini, yeni doğan bir bebeğin de doğum esnasında bundan etkilenmeye meyilli olduğunu, çünkü bizim sinir sistemimiz üzerinde herhangi bir duyumuz üzerinden zincirleme beyne kadar aktarılan ağlar olduğu gibi, beynimizde ya da bu sistem üzerindeki herhangi bir noktadaki sinir hücresi dışarıdan manyetik uyarımlar yoluyla da aktif hale getirilebilir. Yani beş duyumuz dışında uzaktan sinir hücreleri aktif hale getirilebiliyor. Şu şekilde oluyor. Sinir hücresi etkileşime girdiği dalga boyunun frekansını yükseltip sanki bir algı oluşturuyor. Ne demiştik? İlk başta hangi yönde beynimizi çalıştırıyorsak, çalıştırılmışsa o yönde hislerimiz ve karakterimiz şekillenmeye başlıyor ise eğer beyin tarafında, doğduğumuz andaki dünyanın manyetik alanının, radyo dalgalarının bizim kişiliğimiz üzerinde doğrudan etkili olduğu anlamına geliyor bu. Cep telefonlarının insan üzerindeki etkileri üzerine yapılmış tek araştırma olan, tek ciddi bilimsel araştırma olan İngiltere'de yayınlanan elektromanyetik alanların beyin ile sinir sistemi üzerindeki etkisine dair bağımsız cep telefonu uzmanları ekibinin siparişi üzerine Sir William Stewart başkanlığında 1999 yılında kurulan bu ekipte Stewart raporu olarak anılıyor diyor ve Mayıs 2000 yılında yayınlanan Stewart raporuna dayalı olarak cep telefonlarının bebeklere ve yeni doğmuş çocuklara yaklaştırılmaması gerektiğini, uzun vadede bunun sonuçlarının gözlemlenebileceğinin, ancak sinir sistemindeki bazı hücrelerin adeta ayarlı radyo antenleri gibi iş gördüğünü, dolayısıyla çocuklar üzerine, bebekler üzerinde cep telefonlarının radyo frekanslarının doğrudan etkili olduğundan bahsediyor bu raporda. Bugün bu konuda sinir biliminde gösterdiği gibi bir yetişkinin kişiliğine etki edecek kadar hayatta kalmış nöronlar yaşamın ilk yıllarında beraberce, birlikte yani en fazla ateşlenen, en fazla kullanılan nöronlardır. Daha önce bahsettiğimiz gibi benzer durumlar eş zamanlılık ilkesi üzerinden benzer sonuçlara çağrışımla tetikliyorsa, gökyüzünde oluşan belirli açıda doğan insanlar yeniden aynı açı oluştuğu zaman buna karşı daha çok hassas olacaktır. Yani şu, eğer doğduğunuz sırada Mars ufukta yükselmekte ise siz daha sonrasında Mars yine ufukta yükselmekte olduğu zamanlara karşı beyniniz daha hassas olacaktır demek. Bunun gibi değişik örüntüler, büyük kütleli gezegenler arasında değişik modeller ortaya çıktığında benzer bir modele karşı insanların beyinleri yine hassas olacaktır diyor. Benzeri hislere ve duyguları tetikleyecektir diyor. Şimdi şunu unutmayalım. Bebek doğduğu zaman bizim günlük hayatımızdaki kavramlara sahip değil henüz. Yani bir dil bilmiyor. Kullandığı, bizim günlük hayatımızda hayatımızı kolaylaştırmak için kullandığımız kavramlara sahip değil. Ancak neler var? Hisler var. İşte dolayısıyla bizim kişiliğimizin temelinde de bu hisler var. Sadece toplumdan aldığımız belirli kavramlar yok. O kavramların üzerine oturduğu ve oturması gereken hisler var ki o kavramlar yaşama geçsin, yaşamla birlikte var olsun ve kültür üzerinden aktarılabilsin. Dolayısıyla bebekken aldığımız etkiler, doğum anında aldığımız etkiler uzun vadede hayatımızda, beynimizin yapısında bu nöronlar arasındaki ilişkileri tetiklediği için uzun vadede hayatımız üzerinde sürekli benzer durumlarda tetikleyici olacaktır. En önemli noktalardan bir tanesi de burçları bu yolla açıklayamıyoruz ancak. Burçlarla ilgili istatistiki bir tutarlılık da var deniyor. Ancak burçları bu yolla açıklayamıyoruz. Peki burçları nasıl açıklayabiliriz? İşte burçları benim daha önce bahsettiğim gibi yine videoda takvim üzerinden, yani burçlardan gelen etkiler üzerinden değil de burçları zamanı ölçmenin bir yolu olarak kullanan eskilerin gözüyle baktığımız zaman aslında doğadaki, dünya üzerindeki belirli ritimleri ölçebilmek için kullandığımızı görürüz. Burçlar bizim için sadece göstergedir dolayısıyla. Takım yıldızları değişmez, sabittir. Dünya haritası nasıl sabittir bize göre şu anda? İşte Türkiye'nin konumu değişmez, Afrika'nın konumu değişmez, Amerika'nın kıtasının konumu değişmez, Hint Okyanusu yine aynı yerdedir bir ay sonra da. Gökyüzünde de burçlar kuşağı böyledir. Baktığınız zaman dolayısıyla gökyüzünde gezegenlerin konumlarını bile takip edebilmeniz için yine bu Takım yıldızları referans almanız gerekir. Takım yıldızları sabit referanslardır. İşte dolayısıyla gerek gezegenlerin etkilerini ölçebilmek için gerekse dünyanın hangi ritimde, hangi dönemde olduğunu anlatabilmemiz ve açık tespit edebilmemiz için, yani zamanı yine süreci ölçebilmemiz için takım yıldızlarını referans olarak kullanmışız. Yoksa takım yıldızından gelen bir etkiyi kullanmamışız. Bugünkü karmaşanın kökeninde astrologların halen ta Ptolemaios'un bu derleme kitabını temel olarak almaları var. Bu derleme işe yarıyor, evet. Ancak olayı, yani astrolojiyi tek bir yolla açıklayamamamızı ve dolayısıyla bilim insanlarının konuyu ciddiye alamamasını sağlamıştır.